Nasıl özen gösterecek? Bir kere tabii ki yaşam tarzını adapte edecek. Yaşam tarzını adapte edecek derken anne adayları içgüdüsel olarak zaten yaşam tarzını nasıl adapte edecekleri beyinlerinde yazılı. Bu bize yüz binlerce yıldır
Kodlanmış kodlarımız var.
kodlanmış şeyler. Yani biz hazırlıksız olarak hiçbir şeye yakalanmıyoruz. Çocuk doğduğunda mesela ateşin tehlikeli olduğunu veya bazı kokuların olumsuz olduğunu, işte yüksek sesin, gürültünün tehlikeli olduğunu nasıl biliyor? Çünkü her şey yazılmış. Anne adaylarında kodlarında var zaten hamilelikte içgüdüsel olarak nasıl davranması gerektiğini. Bunun üzerine biraz da bilinçlenirse eğer, ama negatif yönde değil de pozitif yönde bilinçlenirse çok güzel bir hamilelik geçirir. Beslenme çok önemli. Beslenme neden önemli? Aslında içgüdüsel olarak anne adayına hangi besinleri tüketmesi gerektiğini vücut söylüyor. Bunun mesela olumsuza dönüşmüş tarafları var. Toprak yiyen anne adayı var.
Evet.
Niye toprak yiyor bu kadın? Şimdi çok fazla yok tabii ki. Çünkü toprağın içinde vücudun ihtiyaç duyduğu ama almadığı maddeler var. Boşu boşuna toprak yemiyor. İçinde demir var. Bazı mineraller var. Toprağın kokusu ona cazip geliyor. Pika hastalığı deniyor buna ve toprak yiyor. İşte içgüdünün en belirgin örneklerinden bir tanesi bu. Ondan sonra içgüdünün en belirgin örneklerinden bir tanesi de iştah değişiklikleri, bulantılar. İlk 3 ayda organ gelişimi meydana gelirken seçici olarak beslenmesi lazım ve farkında olmadan bazı kokulara daha çok hassasiyet şey yaparak, geliştirerek bilinç altından ne oluyor? O kendisine yararlı olabilecekle zararlı olabilecek arasındaki ayrımı yapıyor. İlk 3 ay niye oluyor bu? Çünkü ilk 3 ayda organ gelişimi oluyor. Bu da içgüdüye direkt güzel bir örnek.
En zor dönem diye düşünüyorum ben.
Tabii ki son 2 ayda da, yani bunu şunları vurgulamak için söylüyorum. Yani içgüdüsel olarak her şey var. Son 2 ayda mesela uykuları bölünmeye başlıyor. Zorla uyumaya çalışıyor. Halbuki uykular niye bölünüyor? Çünkü bugün daha karnındayken bebek, ertesi günü doğduktan sonra 2 saatte bir nasıl besleyebilir bir insan uyanıp? Ancak ona alıştırılması lazım.
Ön hazırlık.
Tabii ki yani içgüdüsel olarak vücudunuzu kendi haline bıraktığınız zaman aslında her şeyin nasıl olması gerektiği yazılı. Ama tabii ki biz bilinçli varlıklar olarak daha da iyisini yapabilmek için işte bilgileneceğiz. Pozitif yönde bilgileneceğiz. Bu şekilde.
Yani herkesin söylediğine inanmayacağız.
Yok, yanlış.
Bunu kendi doktorumuzla, jinekologumuzla konuşacağız.
Tabii.